Merhaba arkadaşlar. Bugün 6. sınıf konularından olan bölünebilme kurallarını göreceğiz. Bölünebilme kuralları içerisinde birden fazla yöntem göstereceğim. Eğer dikkatli dinlerseniz bundan sonra matematikte bölme işlemi karşınıza çıktığında ya da bölünebilme kurallarıyla ilgili sorular çıktığında daha iyi çözebileceğinizi düşünüyorum. Hemen başlayalım. İlk olarak göstereceğim kural 2 ile bölünebilme kuralı. 2 ile bölünebilme. Diyor ki eğer diyor sen diyor bir sayının 2 ile bölünebilmesini istiyorsan, burada bölünebilmekten kastımız kalansız bölünebilme arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Zaten her sayı 2 ile bölünebilir ama kalanlı veya kalansız olabilir. Bizim burada dikkat edeceğimiz kalansız olması, yani 0, kalanın 0 olması. Diyor ki sayının birler basamağı eğer, bakın birler basamağı 0, 2, 4, 6, 8 rakamlarından biriyle bitiyorsa diyor, bu sayı 2 ile bölünür diyor. Baktığımız zaman hemen şöyle düşünelim o zaman, örnek olarak ne verebiliriz? Mesela 32 sayısını ele alalım arkadaşlar. 32 sayısına baktığımızda dikkat edersek birler basamağı kaçla bitmiş? 2 ile bitmiş. Dolayısıyla 32 sayısı 2 ile bölünür arkadaşlar. Mesela 1593. Son basamağı ne? Yani birler basamağı 3. Ama biz ne demiştik? 0, 2, 4, 6, 8'den biriyle bitmesi gerekiyordu. O zaman bu 2 ile bölünemez arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir örnek daha vereyim. 1.220.456. Son basamağı, birler basamağı ne? 6. O zaman bu 2 ile bölünür diyeceğiz, değil mi? Şimdi hocam biz bunları bilmemiz ne işimize yarayacak diyeceksiniz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bazen sorular içerisinde mesela hemen çok büyük bir sayıyı ikiye bölmeniz gerekiyor. Ya da çok büyük sayıları farklı sayılara bölmeniz gerekiyor. Ha, bölünür mü bölünmez mi ya da şıklardan gidiyorsunuz değil mi? Bölünür mü bölünmez mi diye. Buna bakmana gerek yok diyor. Zaman kaybetme diyor. Yani tek tek sayıları bölmeye uğraşma. Son basamağa bak. Eğer 0, 2, 4, 6, 8'den biri ise diyor, senin sayın 2 ile bölünebilir diyor arkadaşlar. Hemen bir tane örnek vermek istiyorum. Öncelikle tahtayı temizleyeyim.
Soru diyor ki, videoyu durdurun. Soruyu önce kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonrasında cevaba bakın arkadaşlar. 3, 4, üçgen, 3 basamaklı doğal sayısı 2 ile kalansız bölünür mü diyor. Pardon, kalansız bölünebilir. O zaman üçgen yerine kaç farklı sayı yazılır diyor. Bakın ne dedi? 3 basamaklı bir sayı varmış. 2 ile kalansız bölünebiliyormuş. Üçgen yerine kaç farklı sayı yazılabilir diyor. Bizim 2 ile bölünebilme kuralımız neydi? 0, 2, 4, 6, 8'in sonda olması gerekiyordu. Yani üçgen yerine neler gelebilirmiş? 0, 2, 4, 6, 8'den birisi gelebilir. Kaç farklı değer alır? 1, 2, 3, 4, 5 farklı değer alır. Bunların toplamını sorabilirdi. Üçgen yerine yazılacak sayıların toplamı deseydi. O zaman da toplardık. 0, 2, 4, 6, 8'i toplayacağız. 4, 2, 6, 6, 6, 12, 12, 8 daha 20 yapar diyecektik arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Bir diğer kurala geçeceğim. Diğer kuralımız 3 ile bölünebilme kuralı arkadaşlar. Şöyle başlığımızı atalım. 3 ile bölünebilme. Bu 2'den biraz farklı. İşte sonu 3 mü olacak hocam falan diye yorum yapabilirsiniz ama böyle değil. Diyor ki sana verilen sayının rakamlarının toplamı 3'ün katı ise diyor 3'e kalansız bölünür diyor. Ne demek istiyor acaba? Hemen bir örnek verelim. 24 sayısını ele alalım arkadaşlar. Rakamlar ne? 2 ve 4. Topladım kaç yaptı? 6. 6 3'e bölünür mü? Evet bölünür. Şöyle yazayım. 3'e bölünür. İşte diyor eğer diyor tabii ki burada sayımız küçük olduğu için ben bunu direkt 3'e bölüp de bulurum diye düşünmeyin. Sayı büyüdüğünde ne yapacağız? Asıl önemli olan kısım orası. 6 3'e bölündüğü için 24 de 3'e bölünür diyeceğiz arkadaşlar. Hemen bir örnek daha vereyim. 675 sayısını ele alalım. Şimdi ne yapacağım? Rakamlarını toplayacağım. 6, 7, 5 topladım. Kaç yaptı? 6, 7, 13. 13, 5 daha 18. 18 gördüğünüz üzere 3'e bölünüyor arkadaşlar.
18 3'e bölünür. Dolayısıyla 675 de 3'e bölünür diyeceğiz. Hemen bir örnek daha vereyim. 1 milyon 82 diyelim. Ne yapacağız? Rakamlarımızı toplayacağız. 1, 8, 2, 8, 1 daha 9, 9, 2 daha 11 yaptı. Ve dikkat ederseniz 11 sayısı 3'e bölünmez arkadaşlar. 11 3'e bölünmediği için bu sayı da 3'e bölünmez diyeceğiz. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bu kuralı aklınızda tutun. İlerleyen zamanlarda bir kural daha vereceğim. O kuralda da bunun mantığını kullanacağız. Hemen tahtamı temizliyorum. Şöyle bir soru yazalım hemen. Soru sayısı 3 ile kalansız bölünüyor. Diyor ki üçgen yerine hangi sayılar yazılabilir? Hemen bakıyorum. Ne yapıyordum? Rakamlarımı topluyordum. Toplayalım. 8, 7, 2. Kaç yaptı? 8, 7, 15, 15, 2 daha 17. Şimdi şöyle düşünmem lazım. 17'nin üzerine üçgeni eklemem lazım ki 3'ün katı olması gerekir, değil mi? Evet. Şimdi ben 17'nin üzerine kaç eklersem 3'ün katı olur arkadaşlar? Hemen 1 eklersem 17 artı 1 18 yapar. 18 de 3'e bölünür. Bakın hatta şuraya yazalım. 17 artı 1 18. 18 3'e bölündüğü için 3'e bölünür. 2 eklesem olmaz. 19 3'e bölünmez. 3 eklesem 20 3'e bölünmez. Ama 4 eklesem ne yapar? 17. 4 daha kaç yaptı arkadaşlar? 21. 21 3'e bölündüğü için üçgen yerine 4 de yazılabilir. 5 eklesem olmaz. 6 eklesem 23 olmuyor. 7 eklesem 24. Bakın 7 ekledim. 17. 7 daha kaç yaptı? 24 yaptı ve 24 de 3'e bölündüğü için sağlar. 8 eklesem olmaz. 9 eklesem olmaz. Zaten rakam yazacağım için dolayısıyla başka değer yazamam. Yani üçgen 1, 4, 7'den bir tanesi olabilir arkadaşlar. Şıklı sorsaydı bunlardan bir tanesini verirdi. Siz de onu bulduğunuz için hemen işaretlerdiniz. Hemen devam edelim. Bir diğer kuralımız 4 ile bölünebilme kuralı.
4 ile bölünebilme kuralında arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Sayının son iki basamağına bakıyoruz. Sayının son iki basamağı işte 0, 0 veya 4'ün katı ise 4'e kalansız bölünür diyoruz. Hemen bakalım. Örnek veriyorum. 36 sayısına baktık. 36 son iki basamak zaten iki basamaklı olduğu için 36'ya bakmam lazım. Dolayısıyla burada kuralı aslında görmek çok da mantıklı değil. Ama ben bunu şöyle yazmış olsaydım. 36 zaten 4'e bölünür bu arada. Onu da söyleyelim. Mesela şöyle yazsaydım. 536 yazsaydım. O zaman şöyle yapacaktınız. Son iki basamak ne? 36. 36 4'e bölündüğü için ne diyeceksiniz? 536 sayısı da 4'e bölünür diyecektiniz arkadaşlar. Hemen bir örnek daha veriyorum. 4584. Şimdi ne yapıyorduk? Son iki basamağa bakıyorduk. 84'ü 4'e bölebilir miyiz arkadaşlar? Evet böleriz. 8'in içinde 4 iki defa, 4'ün içinde 4 bir defa bölündüğü için bu sayı da 4'e bölünür diyeceksiniz arkadaşlar. Hemen bir örnek daha verelim. 3 milyon 785 bin 600 dedik. Ne yaptık? Bakın son iki basamağı 0. Biz ne demiştik? Son iki basamağı 0 ise sayı zaten 4 ile bölünebilir demiştik. Peki şöyle bir örnek verseydim size. Hemen. Ne yapacaksınız? 70 diyeceksiniz. 74'e bölünür mü arkadaşlar? Hemen bölelim isterseniz. 1 kere 4, 4, 3, 30. 4 kere 7, 28. Gördüğünüz gibi 2 kalanını verdi. Bölünmedi. Dolayısıyla bu sayımız da 4 ile bölünmez arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Kolay bir kural. Sadece son iki basamağa bakıp karar vermeniz gerekiyor. Bu kuralları unutuyorsanız veya karıştırıyorsanız soru çözerken bir masanızın bir kenarına yapıştırın. Bir süre sonra baka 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 ezberleyeceğiniz için alışkanlık yapacak yani. Alışkanlık haline gelecek ve kuralları kafadan bilmiş olacaksınız. Devam ediyorum. Hemen bir tane soru sormak istiyorum 4 ile bölünebilme kuralına. Örnek diyelim. 9, 1, 7 üçgen sayısı 4 ile kalansız bölünüyor. Üçgen yerine hangi sayılar yazılabilir?
Evet. Bakıyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Son iki basamakta. Son iki basamakta ne var? 7 üçgen var. Şimdi 4'ün katlarını düşündüğümüzde 70'ten sonrasını düşünmeniz gerekir burada tabii ki. 70 bölünmez. Hatta şöyle yazalım. 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. Başka yazamayız zaten. Bakın hepsini tek tek eleyeceğiz. 74'e bölünmez. 71 4'e bölünmez. 72 bölünür. 73 bölünmez. 74 bölünmez. 75 bölünmez. 76 bölünür. 77 bölünmez. 78 bölünmez. 79 da bölünmez. Dolayısıyla üçgen yerine ne yazabiliriz sadece arkadaşlar? 2 ve 6 yazabiliriz. Bunların toplamını sorabilirdi veya şıklara koyardı. Bunlardan bir tanesini hangisidir diyebilirdi. Sorular genelde bu şekilde çıkar. Basit tarzda olanlar. Hemen tahtayı temizleyelim. Bir diğer kuralımıza geçelim. Bir diğer kuralımız 5 ile bölünebilme kuralı arkadaşlar. 5 ile bölünebilmem. En kolay kurallardan bir tanesi bu bana göre. Diyor ki sayı diyor 5 ile bölünebilmesi için diyor sayının birler basamağı 0 veya 5 olmalı diyor. O zaman hemen bakalım. 75, 3990 örnek veriyorum arkadaşlar. 99 milyon 476 bin 331. Hangileri 5 ile bölünebiliyor bakalım. 75'in son basamağına baktık ve ne çıktı? 5. 5 zaten bizim kuralımız içerisinde vardı. Bakın sayının birler basamağı 0 ya da 5 olmalıydı. 5 olduğu için bu 5 ile bölünebilir. Son basamağı 0, 5 ile bölünebilir. Son basamağı 1 olduğu için 0 ve 5 olması gerekiyordu. 0 veya 5 olması gerekiyordu. Dolayısıyla bu sayı 5 ile bölünemez diyoruz arkadaşlar. Gayet basit bir kural. Hiç zorlanacağınızı düşünmüyorum. Evet, hemen bir tane soru yazalım.
Sayısı 5 ile kalansız bölünüyor. Bu sayı aynı zamanda 2 ile de kalansız bölünebilmesi için üçgen ne olmalı? Burada iki tane kuralı birleştirmiş. Şimdi sayımızı yazıyorum. 5, 3, 9, üçgen demiştik. 5 ile kalansız bölünebiliyorsa üçgen yerine ya 0 gelecek ya 5 gelecek. Peki bu sayı aynı zamanda 2 ile de kalansız bölünebiliyormuş. 2 ile bölünebilme kuralımız neydi? Son basamağımız 0, 2, 4, 6, 8'den birisi olması gerekiyordu. Son basamağımız 5 olamaz yani 2 ile bölünebilmesi için. Dolayısıyla üçgen yerine sadece ne gelebilir arkadaşlar? 0 gelebilir. Gördüğünüz gibi sadece bir kuraldan soru sormazlar. Birden fazla kuralı birbiriyle karıştırıp soruyu oluşturabilirler. Dolayısıyla bütün kurallara hakim olmanız gerekiyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Sıradaki kuralımız 6 ile bölünebilme kuralı. 6 ile bölünebilme kuralı şöyle. 6'nın çarpanlarını düşündüğümüzde 2 ve 3 var değil mi arkadaşlar? 2 çarpı 3 yani. Şimdi diyor ki eğer diyor bir sayı 6 ile bölünebilmesi için sayı hem 2'ye hem de 3'e bölünebilmelidir diyor. Sayı hem 2'ye hem de 3'e bölünebilmeli. O zaman bakıyorum. 186 örneklerimizi yazalım hemen. 222, 1 milyon 330. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Tek tek bakacağız. Sayı hem 2'ye hem 3'e bölünmeli. Bu sayı 2'ye bölünür mü? Bakın şöyle yapalım hatta. 2'ye bölünenler 3'e bölünenler. Bölünüyorsa tik koyacağım, bölünmüyorsa çarpı koyacağım. 2'ye bölünüyor mu? Sonu 0, 2, 4, 6, 8'den 1 olması gerekiyordu. 6 olduğu için 2'ye bölünüyor. 3'e bölünebiliyor mu? Hemen bakalım. Toplayalım. 8, 1 daha 9. Hatta şöyle yazayım isterseniz.
8 1 daha 9, 9 6 daha 15. 15 3'e bölündüğü için o da 3'e bölünebilir. Diyor ki işte hem 2'ye hem de 3'e bölündü mü bu sayı? Evet. Hem 2'ye hem 3'e bölündüğü için bu sayımız 6 ile de bölünür diyor arkadaşlar. Hemen bakıyorum altındakine. Sonu 0, 2, 4, 6, 8'den birisi olması gerekiyordu. 2 olduğu için 2 ile bölünebildi. 3'e bölünebiliyor mu bakalım. 2, 2, 2 rakamlarını topluyorduk. 6 yaptı. 6 3'e bölünebildiği için sayımızın kendisi de 6'ya bölünebilir diyoruz. Hemen bir altındakine bakalım. Sonu 0, 2, 4, 6, 8'den birisi olması gerekiyordu. 0 olduğu için 2 ile bölünebildi. 3'e bölünebiliyor mu hemen bakalım. Rakamlarını topluyorum. 1, 3, 3, 0 toplama işleminde etkisiz eleman olduğu için onları yazmadım. 3, 3 daha 6, 6, 1 daha 7 yaptı. 7 3'e bölünmez arkadaşlar. Dolayısıyla bu sayımız 6 ile bölünemez arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır konu. Yani bilmeniz gereken şey şu. 6 ile bölünebilme kuralı için 2 ile ve 3 ile bölünebilme kuralını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Evet. Bir soru yazalım madem. Anladık. Anladığınızı düşünüyorum. Umarım anlamışsınızdır. Soru şunu diyor. Sayısı 6 ile kalansız bölünüyor. Üçgen yerine hangisi yazılabilir demiş. Hemen şıklarımı da vereyim. 1, 4, 6 ve 8. Ne yapacaktım? 6 ile bölünebilme kuralı için 2'ye ve 3'e bölünmesi gerekiyordu. O zaman şöyle yazıyorum. 4, 2, üçgen. 2 ile bölünebilmesi için bir kere son basamağı 0, 2, 4, 6, 8 olması gerekiyor. Şimdi bunlardan hangisi 3'e bölünüyor diye bakmamız gerekir arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle 0 olursa bakıyorum. 4, 2, 0'ı topladım. Ne yaptı? 6. 2 olursa 4, 2, 2. Ne yaptı? 4, 2, 6, 6, 2, 8. 4 olursa 4, 2, 4. Ne yaptı? 4, 4, 8, 8, 2, 10.
6 olursa 4, 2, 6, 6, 6, 12 yaptı. 8 olursa 4, 2, 8, 8, 4, 12, 12, 2 daha 14 yaptı. Bunlardan hangisi 3'e bölünüyor diye bakıyoruz. Hangisi 3'e bölünüyor? 6 3'e bölünüyor, 12 3'e bölünüyor. Demek ki üçgen yerine ne gelebilir? Ya 0 gelebilir ya da 6 gelebilir arkadaşlar. Ama burada 0 olmadığı için cevabımız ne olacak? 6 olacak arkadaşlar. Soruyu eğer anlamadıysanız lütfen ben çözüm yaptıktan sonra durdurun. Kendiniz tekrar benim çözdüğüm gibi bir çözmeye çalışın. Tekrar anlamazsanız soruyu tekrar çözümünü dinleyiniz arkadaşlar. Önemli olan anlamadığımız yeri anlamak. Zaten bildiklerimizi her türlü yaparız. Bunu unutmayın. 9 ile bölünebilme kurallarına bakıyorum. 9 ile bölünebilme. Demiştim ki size 3 ile bölünebilmede bu kuralı aklınızda tutun. Daha sonra bir kuralda kullanacağız. İşte aynı şeyi burada kullanacağız şu anda. Sayının rakamlarının toplamı 9 ve 9'un katı ise sayı 9'a bölünür diyor. Bakalım ne demek istiyor. 234, 8658, 4 milyon 330 diyelim. Bakalım hangisi, bunlar örneklerimiz bu arada. Hangisi 9'a bölünecek? Ne yapıyorduk? Rakamları topluyorduk. 2, 3, 4 toplayalım. 2, 3, 5, 5, 4, 9 yaptı. 9, 9'a bölündüğü için sayı da 9'a bölünür diyeceğiz. Hatta 9, 9'a bölündü. 1 yaptı. Gördük buradan. Rakamları topluyoruz. 8, 6, 5, 8, 6, 8, 14, 14, 5 daha 19, 19, 8 daha 27 yaptı. Ve 27 9'a bölünür arkadaşlar. Dolayısıyla sayımız da 9'a bölünür diyeceğiz. Hemen altındakine bakıyoruz. 4, 3, 3, 4, 3, 7, 7, 3 daha 10 yapar. Ne yazık ki 10 9'a bölünmez. Bakın bir kalanını verdi. Dolayısıyla bu sayı bölünmediği için bu sayı da 9'a bölünemez deriz.
Hemen devam ediyorum. Bir tane soru soralım bu kuralla ilgili. Sayısı 9 ile bölünebiliyor. Üçgen yerine hangi sayılar yazılabilir demiş. Yazılır diyelim, uzatmayalım. Şimdi rakamlarımı topluyorum. 7, 1, 3. Kaç yaptı? 7, 1 daha 8, 8, 3 daha 11. 11'in üzerine üçgen ekleyeceğim ki 9'un katı olsun. Değil mi? Şimdi ben 9'a bölünebilen bir şey olması lazım değil mi? Şimdi 1 eklesem olmaz. 2 eklesem olmaz. 3 eklesem olmaz. 4 eklesem olmaz. Neden olmaz arkadaşlar? 4 ekleyeyim mesela. 11, 4 daha 15. 15 9'a bölünüyor mu? Hayır. Dolayısıyla ne eklemem lazım? 18 9'a bölünebildiği için buraya ne eklerim? 7 eklerim değil mi? Devamında 8 eklesem yine olmaz. 9 eklesem yine olmaz. Bakın 11, 7 daha 18 yaptı. 18 9'a bölünür. Hatta 2 yapar. Dolayısıyla üçgen yerine sadece ne yazılabilir? 7 yazılabilir arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. 10 ile bölünebilme kuralına bakıyoruz şimdi. 10 ile bölünebilme kuralı çok basit. Diyor ki son basamağı, yani daha doğrusu şöyle diyelim, sayının birler basamağı, basamağını şöyle kısaltıyorum gençler. Sayının birler basamağı 0 ise sayı 10'a bölünür diyor. Ne demek istiyor? Örneklerimizi yazıyoruz hemen. 540, 7500, pardon 16 diyelim. Tamam. Evet. Baktım. Nereye bakıyorum? Birler basamağına. Birler basamağı 0 olduğu için bu sayı 10 ile bölünür diyorum. Birler basamağı 6 olduğu için 6 bizim kuralımızı sağlamadığı için bu sayı 10 ile bölünemez diyorum. Birler basamağı 0 olduğu için bu sayı 10 ile bölünür diyorum.